Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerine oy vermenin sona ermesinden kısa bir süre önce Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da. Amsterdam polisi olağanüstü bir durum ilan ederken, polis helikopteri ve çok sayıda ambulans, oylama sürecinin gerçekleştiği RAI Fuarı ve Kongre Merkezi'ne yönlendirildi. Fotoğraf Twitter 14 Mayıs'ta Türkiye'de yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve parlamento genel seçimleri için Lahey, Develinter ve Amsterdam şehirlerinde oy kullanma, Pazar akşamı 21.00'de 2100 saat 21.00'de sona erdi. Oylama sürecinin yapıldığı RAI Fair ve Kongre Merkezi sözcüsü, savaşın sandıklardan sorumlu iki siyasi partinin temsilcileri arasında gerçekleştiğini söyledi. Hollandalı kamu yayıncısı Nos ile konuşan bir tanık, RAI'deki oylama sürecinde gerginlik olduğunu söyledi. Ancak oylama sürecinin son saatlerinde durum kontrolden çıktı. Amsterdam polis sözcüsü, oylama sürecinin yapıldığı bölgede büyük bir olay olduğunu söyledi. Oylama sandıkları, Türkiye'deki Amsterdam Başkonsolosluğu tarafından güvenli bir yere götürüldü. Hollanda'da kullanılan oylama pusulaları 14 Mayıs'tan önce Türkiye'ye gönderilecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin yaklaşık 260 bin vatandaşı Hollanda'da oy kullanma hakkına sahiptir. Hollanda Düşünme Kolordusu Clingendael Enstitüsü tarafından yapılan bir araştırmaya göre, Hollanda'daki Türk seçmenlerinin sandık başına gitme oranı %56 civarındadır.